Deli Derviş, Mehmet Şirin Aydemir. Köyünüzden geçer yolu metruk köyümün. Selam durur sarp sevdana yorgun gözlerim. Kavak mısın, kısrak mısın, ey ince belli balerin? Yüreğinden geçer yolu yavaş yaşama hevesimin. Ben ki deli bir dervişim, işim olmaz dünya ile. Şu üç günlük bedestanda aşktan başka yok bir düşüm. Ne gücüm var ne de arkam. Tek varsılım terli hırkam. Çevirir çile çarkımı gözümün çağlayanları. Aşk ne yöne yönlendirse yüzüm oraya dönük. Ektiğim biçtiğim kendim, dertliler değirmeninde öğüttüğüm yine kendim. Şu köhne kambur dünyaya olsa da vermem metelik.